Evet arkadaşlar, Shadow Fight ikide hızlı bir şekilde gel- gelişmeye devam ediyoruz. Sığınak turnuvasında ilerlemeye başladık arkadaşlar. Neredeyse sonuncu kademeye kadar geldik. Yani sonuncu etaba kadar geldik. Ondan sonra burada Kali, biz, Kali bizimle bir şey, e, bize bir şey söylüyor. Diyor ki kapattı. Yani sığınak turnuvasını kapattık. Bitti de hani tamamlandı yazıyor arkada. Ondan sonra kapattı diyor. Hafıza kartını, kartını kontrol etmeme izin ver. Ve tamam, eski adam taş koruda. Burası gerçek bir mezar. Ama başka bir seçeneğimiz yok. Hadi gidelim diyor. Ben de hadi dedim. Ve hayır, bu olamaz. Bu bir tür tuzak diyor taş koruda. Ee, taş koruya baktığınız gibi taş koruya geçtim ve Shroud yeni bizimle böyle bir şey diyor. Ye, e, yani en sonunda benim benimle yüzleşmeye geldin. Seni bekliyordum gölge. Henüz bitmemiş, bitmemiş bir işimiz var diyor. Ben de ok dedim ve sahne bilmem ne bölüm iki. Başlayalım o zaman dedim ve Ancient geldi. Hay benim o Ancient'ım benim ya. Her şeye böyle burnunu sokmayı çok seviyor bu Ancient. Korkma, bu yalnızca biri olmak üzere birçok şekle girebilirim. Gerçek Shroud buralarda artık daha fazla görünmemeli. İlk başta bu bunu dedi ya, aklımda bir şeyler böyle kazındı. Ya Shroud Ancient, Ancient'sa diye bir aklımda bir şeyler kazındı de, kazınmadı değil açıkçası. Çünkü herhangi birisi olabiliyor. Aklımda bir şeyler şey olduğuna. Neyse. Ee, Kali bizimle böyle bir şey diyor. Gölge, Titan'ı yenmek üzere gelen şampiyon. Bize yardım edecek misin? Daha fazla. Ancient, sen Titan'ı e, görmemelisin. Senin bilmen gereken şu. Birçoğu onun, onunla daha önce dövüşmeyi istedi. Her biri beni buldu. Benimle, benimle güçlü ve gururlu bir şekilde konuştu. Daha fazla. Yine Ancient böyle bir şey diyor. Zaman, e, zaman geçtikçe her birine Titan'ın e, tasmasının takılı olduğunu, göz, e, gözlerinin boş e, baktığını ve kendi dünyalarının dünyalarını mahvettiklerini gördüm. E, tarih tekerrüründen ibarettir diyor ve daha fazla. Anlamıyorsun. Gölge farklı, muhteşem. Bize yardım ederse Titan kaybeder. Gölgenin buraya kadar gelmek için nelerden geçtiğini görsen anlardın. Ha, anlardın Ancient. Vallahi diyor Kali haklı vallahi. Vallahi.
Ancient şimdi diyor ki yeter. Hiçbir şey bilmek, bilmek istemiyorum. Yalnızca bir tanesi muhteşemdi ve o da diğerleri gibi başarısız oldu. Ama önemli değil. Bunların hepsi geçmişte kaldı. Ya, var ya, küfretmemek için kendimi zor tutuyorum şu an. Ne? Ve Taşköy'de olduğumuz için, Taşköy'de olduğumuz için bir tane S S almak istedim size. Gördüğünüz gibi birinci etaptayız ve on altı tane etap var. Gerçekten çok kısa etaplar. Ve devam edelim. Ancient böyle diyor. Buraya gelenlerden bazılarını göstermem, göstermeme izin ver. Onları aklımda tutuyorum. Tutuyorum hepsini. Vay vay vay. Taş Körü'nde neredeyse on altı tane etaptan e, dört beş tane savaşçı var ya neredeyse, ya da dört beş tane savaşçı, işte onlar onları aklında tutuyor. Hem de bazılarını aklında tutuyormuş. Vay be. Ve Ancient bir şey daha diyor. Her birinin kendi dünyasından gelen kendi kurallarıyla dövüş. Onlarla ee, ve iyi savaşçıların Titan'ın ayakları altında ay- ayakları altına düştüğünü göreceksin diyor. Daha fazla Chipper adamım ya. Gölge duyuyor musun? Ee, Taşköy'ün ikinci etabı tamam. İlk etabı tamamladığım için Chipper ben, benimle konuşu gördüğünüz gibi zaten arka planda ikinci etap yazıyor. Ee, bu ilk etaptı, bu da ikinci etap işte. İkinci etabı tamamladıktan sonra Chipper benimle böyle bir şey konuşmak istiyor. Gölge duyuyor musun? Dö- e, dövüşçülerimiz, dövüşçülerimizi etkiledin. Ama diğerleri özel kurallara göre atışmak istiyor. İstiyorsan onunla sığınakta buluş. Tamam diyor. Gitmeyin, boş ver, boş ver, gitmeyin gitmeyin, daha devamı var. Şu anda e, saat e, şey dördü dördü elli dokuz geçiyor. E, üçü elli dokuz, yani neredeyse dört olacak. Ve bugün on altı e, Şubat iki bin yirmi üç, e, on yedisinde Shadow Fight iki videosu çekeceğim. On, yok. On, zaten on yedisinde bir tane video gelecek. O da Chipper ve Kronos'la dövüştüğüm video. Evet. Yani bu da Taşköy'ünde ilerleme videosu. Neyse, aklımda kalanı söyledim de neyse ya, boşver. Ee, neyse aklımda bir şey bulursam yapar, yaparım. Ee, şu anda bu videoyu YouTube'a atmayacağım. Ee, Taşköy'ünde, Taşköy'üyle dövüştüğümde, Taşköy'üyle dövüştüğüm bir de bu kısmı böyle birleştireceğim. Ortaya güzel bir video haline getireceğim. Çok da güzel olacağından eminim. Neyse arkadaşlar, o zaman Taşköy'üyle görüşmek üzere diyelim. Ee, büyük ihtimalle ben Taşköy'üyle dövüştüğümde e, ayın on sekizi olacak şimdi. on altısı, on altısı olduğu için pek şey konuşamıyorum, pek bilmiyorum ama neyse.
yedi dakikadır konuşuyorum arkadaşlar ya. yedi dakikadır. Neyse. O zaman taş kırında görüşmek üzere. Ee, taş kırında bekliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu videoyu on altısında çekmiştim ya. Yani şimdi bakacak olursak on altısında çekmiştik ve şimdi de on yedisi oldu. on yedisinde ee, şimdi nerede kalmıştık bir bakalım. Evet, Taşköy'de bir tane yer var. Bir tane kısım geldi. Bu kısmı da atladıktan sonra galiba ee, şey olacak. Bu dövüşte yalnızca büyü ve atıcı bıçak dahil kırk sekiz seviye. Ne diyor? Ancient sen Türkçeni sikim ya. Neyse neyse. Evet, halledeceğiz halledeceğiz. İşlerini bitireceğiz elbet. Elbet bu Shadow Fight ikiyi de burada bitireceğiz. Değil mi? Bu sefer kan biçici kullanacağım arkadaşlar. Oo, vampir bana iyi geçirdi. Ben de vampire şimdi iyi geçireceğim. Yanlış anlamayın. Hop. Hop. <laughs> Çok güzel bir kafasına kafasına yemedi ya. Çok güzel bir şekilde çift, çift süpürmeyle işini bitiriyoruz ve iki, ikinci roundda acaba bizim ne türlü, ne türlü bir zorluk bekleyecek bakalım. Hop hop. Öf, bir böyle dönelim. Çok güzel perfect aldık buradan da. Ve son etabı da burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Buradan çıkalım. Ok diyelim ve bir bakalım. Ee, buradaki konuşmalar oradaki konuşmalarla aynı mı? Hayır, aynı değilmiş arkadaşlar. Devamıymış. Evet, dövüş sanatında iyi eğitilmiş e, sen güçlü gölge. Ee, e, evet, dövüş sanatında iyi eğitilmiş sen gü... Türkçeni iyi kim biliyorsun? Ama lütfen Titan'la yüzleşmeyi unut. Benim gibi e, saklan. Yardım etmeme izin ver. Burada formumu, formunu değiştirmeliyim. Onun adamlarından biri gibi görünmelisin diyor da daha fazla. Komik olma. Biliyorsun durmayacak. <laughs> Durmayacağım, evet haklı. O zaman seni durdurman, e, durdurma gereksinimini daha fazla Titan'ın senin kadar güçlü bir köle askeri da olmamalı. Ne diyor ya bu? Vallahi ya ben okuyamıyorum arkadaşlar ya gerçekten Ancient'ın Türkçesi yok. Bozuk yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık böyle canavar falan değiliz. Artık bizim normal gölge formumuz geldi. Hani vardı ya yer altında şeydi. Şey falan vardı. O gitti, şimdi bu geldi. Çok güzel. Ya şimdi diyeceğim ki ya keşke hile falan olmasa da Ancient'la böyle çok güzel dövüşebilsek, böyle hilesiz milesiz çok güzel olacak da. Nerede o günler?
Evet. Şöyle çok güzel, bir de böyle yapsam. Çok güzel bir şekilde çift, süpür, çift süpürme konuşamadım. Çok güzel bir şekilde e, ruhun hiddeti miydi işte öyle bir şey. O büyüyle adamı indirdik. Unutulmuşluğa bilmem neydi, unutulmuşluğa doğru mu öyle bir şey dedi. Pek okuyamadım, kaçırdım çünkü. Gerçekten kuvvetle dolu gölge ve haddinden e, fazla güçlü Short'la atıştığımda o beni, o bile beni alt et, e, edemedi. Vay be, hem Türkçesi yok hem de şey konuşuyor. Short'a e, öğrettim mi? He? Ya bu Short, e, Short, Ancient Short'un eğitmeni mi? Ona güvenmiştim. Ümitliydi, iradeli ve arzuluydu. Uzun süredir beklenen e, kurtarıcı olabilirdi. Ama aksine Titan onu köle yaptı. Ha, bu Ancient e, Short'un şeyiymiş galiba, eğitmeni. Ama hala gölgenin Titan'a karşı şansı olduğunu inanı, inanıyor musun? Bize yardım edecek misin? Bir şeylere çok uzun zamandır inanmıyorum. Defol. Senin için hiçbir şeyim yok. Oğlum vallahi bir küfretmemek için kendimi ben burada zor tutuyorum. Dördürtme kendini bana. Konuşamadım. Neyse. Ee, Chipper böyle bir şey diyor. Gölge, Kali, duyuyor musunuz? Durum raporu. Ancient'ı bulduk. Çoğunlukla gereksiz e, bir buluşmaydı. Ama gölge artık Titan'ın askerlerinden birine benziyor. Ancient kendi şeklinin e, yanı sıra diğerlerini, diğerlerininkileri de değiştirebilir. İlginç. Hala Titan'ın yanında ol, e, olmasına izin e, verilmez. Ama bir fikrim var. Titan'ın adamları e, Kuluçka'da e, bir yarışma düzenliyor. Bakalım. Kazanan Titan'ın hisarına, e, hisarına düzen, ne diyor düzenlen, düzenlenecek törende Yüzsüz adlı özel bir filonun e, komutas, komutanlığıyla ödüllendirilecek. Bu Titan'a yaklaşmak için şan, e, yaklaşmak için şansın olabilir. Vay be, Kuluçka'da böyle ilerlediğimiz zaman galiba Titan ile karşılaşacağız, karşılaşacağız arkadaşlar. Ve burada taş körü geri geldi, bir bakalım. İmkansız. Oh, ho, ho, ho. Tamam, bu biraz beni zorlayabilir. Neyse, Kuluçka'da birkaç tane şey tamamlayalım, hemen ge- hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, Kuluçka'da birkaç el oynadıktan sonra dördüncü etaba geldim ve Chipper bana böyle bir şey diyor. Gölge, Kali, duyuyor musunuz? Yeni bir ist e, isti ne diyor istip istihbarat var. Short tamamen kontrolden çıkmışa benziyor. Daha fazla. Titan uşaklarından biri olan kesin adaleti E, Shroud'un aklına başı, aklını başına getirmesi için gönderiyor. İşte ele, ele geçirdiğimiz bu. E, ne diyor? Ele geçirdiğimiz bu. Evet. Bu adaletin kim olduğunu ben biliyorum arkadaşlar. Gerçekten e, duyunca çok şok olacaksınız. Bu adalet aslında erkek değil, kızmış. Ve aslında gerçek ismi May. Tüm birliğimizden, tüm birliklerin dikkatine, Shroud ile görsel temasa geçen herkesin anında bunu bildirmesi gerek, e, gereklidir. Ona yaklaşmayın. Son derece tehlikelidir. E, denemeyin bile. Dost ya, e, dost ya da düşman. Ben ve e, kurbanımın arasında duran herkesi parçalayacağım. Yok ya. Ve dördüncü etapta olduğumu göster gösteren bir tane S S aldım arkadaşlar. Ee, yedinci etaba geldiğimizde yine Chipper bana böyle bir şey diyor. Başka bir mesaj e, trafiğini de ele geçirdim. Başlayan aktarım. Vay be. Shroud Titan kişisel olarak e, gölgeyi canlı ele geçirmemi emretti. İşbirliği yap, yapmalı, işbirliği yapmalısın. Tamam. Shroud, Titan'ın arzusunu biliyorum. Gerçekten is, e, isteğini gölge ellerinden, gölge ellerinde ölecek. Beni durduramazsınız. Si ama yedinci etapta olduğumu gösteren bir tane S S aldım arkadaşlar. Ve hadi oyunumuza devam edelim. Ve son etaptayım şimdi. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Kuluçka'nın son et etabındayız. Bu son etabı da oynayacağız. Beril Kuluçka'da e, var ya, Kuluçka'da en çok Beril'le savaştım lan. Yeter ya. Hep Beril'le savaşıyorum. Vallahi hem Beril hem Yakut hem Zümrüt ama en çok Beril var. Ve bu beni gerçekten çok e, sinirlendirdi arkadaşlar. Ve avatar resmimin neden böyle e, gölge olduğunu hiç anlamadım valla. E, hep o yer altındaki boss olması gerekiyordu da. Neden böyle oldu hiç anlamadım valla. Siz de sorgulamayın. Sorgularsanız çok vakit kaybı olur. Yıldız atıcıyı atalım. O e, şey kombosunu uygulamadan attık. Ve rütbeli diyor. Çok güzel. E, nadir numude. Numude. Ne diyor? Numude? Ne diyorsun lan? Dalga küfür mü etti o bana? Şimdi Gizlenme yeri ifşa edildi. Dövüşçülerim Shroud'u durdurmaya çalışıyor. Ama çok zayıflar. Panik odasındayım. Ama gelmesine çok zaman yok. Vay be. Bu Shroud üssüm benim kontrolümde. Gölge beni dinle. Ukala arkadaşı, e, arkadaşını er ya da geç bulacağım. Zamanımız azalıyor. Kendini göster diyor. Yo, göstermem. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda ya da başa başa. Bu videoda Shroud ile, Shroud ile savaşayım. Hani geçen videoda e, Chipper ile şey savaşmıştım ya. Kronos ile. Bu videoda da Ancient ile Shroud'la savaşacağım. Hadi bakalım. Hop, beni parçalayacakmış. Kemiklerimi ayıracakmış. Seni var ya ben seni seni. Evet seni bak sana diyorum. Seni öldürürüm. Bak hem perfect aldım hem doksan ikinci saniyede yendim, adam ol. Ee, vallahi çok güzel oluyor. Çok güzel yeniyoruz hatta. Evet. Ohoho, kılıcını kaldırana kadar iki saat oluyor. Vallahi seninle şöyle oynayacağım da vakit daralıyor. Az kaldı yani. Çok güzel. Bak kılıcını kaldırana kadar ben seni öldürürüm. Adam ol. Çok güzel. Bir uçan tekmeyle de ölürsün sen zaten. Çok güzel oldu. Ee, bitiş baharı diyor. Tamam eyvallah bana bu ünvanı verdiğin için. Çok güzel oldu. Titan açılıyor olması lazım. Sizi aptallar. Titan'ın beni hipnotize, hipnotize ettiğini mi düşünüyorsunuz? Özgür irademle buradayım. O sınırlar ve savaşlar olmadan e, yeni bir dünyanın nasıl inşa edileceğini anlayan tek kişi. Kim? Tüm dünyalar aynı kaderi paylaşıyor. Kendilerini yok ediyorlar. Titan e, kendi demir yumruğu altına alarak insanları birbirine birbirini öldürme zorunluluğunu, e, zorunluluğunu, zorunluluğundan kurtarıyor. Yok ya. Bu kadar konuşma yeter. Shroud, Titan'ın ordusuna yeni nesil bir besin kaynağı olarak hizmet etmek için e, kuluçkanın besleme tüpüne yerleştirilecek. Ho, orada e, demek ki hala e, ömrünün geri kalanında orada yaşayacak. Ömrünün geri, geri kalanın, kalanını orada yaşayacak, konuşamadım. Ve sen küçük kazanan, normal bir asker, Shroud'u durduramazdı. Ayrıca dövüş tarzın çok dikkatimi çekti. Vay anasını satayım. Ney? Adalet kılıfın, adalet e, kılıfın e, kılığında beni nasıl da şey yapıyor ya? Böyle izliyor falan filan, dövüş hareketlerimi falan şey yapıyor da yemezler. Sen May'sin oğlum. Bölüm bilmem ne, sahne üç. Evet.
Hadi bakalım ne diyecek konuşma. May aha. Uzun zamandır görmedim sevgili dostum. Kapılar kapandı. Yani fazlasını mı istiyorsun? Titan'ın yerini almak istiyorsun değil mi? Yo. Ve bu kim? Şimdiden yeni bir kız arkadaş mı? Titan, Titan haklıydı. Sen dünyayı kurtar, e, kurtarmıyorsun. Piliçler ve güç tüm e, isteğin bu. Başka neden burada buraya tırmanasın ki? Piliçler? Oğlum piliç. Küfür mü bu? Anlamadım. Aptal olma. Ben onun kız arkadaşı değilim. Ben onun itibar, e, irtibat, irtibat memuruyum. Ve o buraya senin için geldi. Benim için mi? Onun e, hakkında ne biliyorsun? O değil ama sen ciddi misin? Dikkat e, Justik. Justik mi? Teslim olmanı talep ediyoruz. Saklanma. Yerin, e, yerinin iç savunma devresini düzelttim. Başka seçeneğin yok. Ah lanet olsun. İsyancı lanet olsun gölge. Tüm bu konuşma beni kandırma içinmiş. Ee, ama şimdi Titan gelecek. Titan başlarınızı ayıracak. He he aynen. Kız aklını kaybetti. Ve görünen o ki bu Titan'ın işi. Onu burada e, tutabiliriz. Ama Titan zihnini elinde elinde tuttuğu sürece bu, bu e, böyle şey ne diyordu anlamadım. Böyle kolay olmayacak gibi bir şey diyordu. O yüzden A planına geç e, dönelim. Gölge ile Hisar'a e, Titan'ın askeri gibi kılık değiştir, değiştirerek e, gidiyoruz. Evet, uzay gemisi turnuvası meydan okumasındayız arkadaşlar. Bunların hepsini tamamladık, tamamladıktan sonra Titan'ı açacağız. Ve ben de o sırada S S alırım, e, konuşmaları falan, hikayeyi S S alırım arkadaşlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Başka Shadow Fight iki videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hikaye okuyarak biraz bu videoyu mahvetmiş olabilirim.